Bir zamanlar çok uzak diyarlarda büyük, yemyeşil bir orman varmış. Bu orman öyle genişmiş ki içinde yüzlerce ağaç, rengarenk çiçekler ve türlü türlü hayvanlar yaşarmış. Ormanın derinliklerinde ise büyük bir mağarada ormanın en güçlü ve cesur aslanı yaşarmış. Bu aslanın adı Armon'muş. Armon cesur olduğu kadar yalnız bir aslanmış. Çünkü onun gücünden korkan hiçbir hayvan ona yaklaşmaya cesaret edemezmiş. Bir gün Armon mağarasının önünde dinlenirken ormanın uzak köşelerinden gelen cıvıl cıvıl bir ses duymuş. Gözlerini açtığında minik bir civcivin ona doğru koştuğunu görmüş. Civciv çok küçükmüş ama o kadar sevimliymiş ki güneşin ışıkları altında sarı tüyleri parlıyormuş. Bu civcivin adı Kahraman Civciv'miş. Kahraman Civciv cesurca aslanın önüne gelmiş ve hiç korkmadan seslenmiş. "Merhaba büyük aslan, adım Kahraman, seninle tanışmak istiyorum." Armon şaşkınlıkla ona bakmış. İlk defa biri korkmadan yanına gelmiş. "Merhaba Kahraman, benden korkmuyor musun?" diye sormuş. Kahraman Civciv gülümsemiş. "Neden korkayım ki? Sen çok büyüksün ve güçlü olabilirsin ama kalbinin de o kadar büyük olduğunu düşünüyorum. Dostluk kurmak için gücün değil, sevginin önemli olduğunu biliyorum" demiş. Bu sözler Armon'un içini ısıtmış. Onu sadece gücü için değil, dost olmak istediği için yaklaşan biri varmış karşısında. Böylece Armon ve Kahraman ormanın içinde dolaşmaya başlamışlar. Kahraman Civciv neşeli hikayeler anlatırken Armon onun ne kadar cesur olduğunu düşünmüş. Bir gün birlikte nehir kenarında otururken uzaklardan bir çığlık sesi gelmiş. İkisi de hemen sesin geldiği yöne doğru koşmuşlar. Ormanın içinde büyük bir gergedan ormanın yaramaz maymunları tarafından rahatsız ediliyormuş. Gergedanın başı beladaymış. Çünkü maymunlar sürekli ona taş atıyor ve kaçıyorlarmış. Gergedan bu durumdan öyle bıkmış ki ne yapacağını bilmiyormuş. Kahraman Civciv hiç düşünmeden gergedanın yanına gitmiş ve bağırmış. "Hey, durun! Neden böyle yapıyorsunuz? Hepimiz bu ormanda huzur içinde yaşamalıyız. Birbirimize zarar vermek yerine yardım etmeliyiz" demiş. Maymunlar küçük civcivin cesaretine şaşırmışlar ve yaptıklarından utanmışlar. Armon ise gergedanın yanına gelmiş ve maymunlara dönerek "Eğer dost olmak yerine zarar vermeye devam ederseniz ormanın huzuru bozulur. Biz güçlü hayvanlar zayıfları korumak zorundayız" demiş.
Maymunlar Armon'un gücünden ve kahraman civcivin cesaretinden etkilenmişler ve hemen özür dilemişler. O günden sonra ormanda kimse kimseye zarar vermemiş. Herkes kahraman civciv ve Armon'un dostluğundan ders almış. Fakat bu hikaye burada bitmemiş. Bir gece ormanın üstüne karanlık bulutlar çökmüş ve gökyüzü gürlemeye başlamış. Ormanın derinliklerinden gelen korkutucu bir ses duyulmuş. Bu ses herkesin tüylerini diken diken eden dev bir kartalın sesiymiş. Karanlık Kartal adıyla bilinen bu dev yaratık yıllardır ormanı korku içinde tutuyormuş. Herkes ondan kaçarken o ormanda istediğini yapar, hayvanlara zarar verirmiş. O gece karanlık kartal yeniden ortaya çıkmış. Ormanın içindeki küçük yuvaları yerle bir etmiş. Hayvanları korkutarak kaçırmış. Herkes nereye saklanacağını bilememiş. Kahraman civciv de çok korkmuş. Ama Armon yanına gitmiş. "Kral Armon, hepimizi kurtaracak tek kişi sensin. Senin gücün ve benim cesaretimle bu ormanı koruyabiliriz," demiş. Armon, kahramanın bu cesur sözlerinden etkilenmiş ve hemen harekete geçmiş. Mağarasından çıkıp ormanın derinliklerine doğru koşmuşlar. Karanlık kartal gökyüzünde daireler çizerek ormandaki hayvanları korku salmaya devam ediyormuş. Armon ve kahraman civciv kartalın karşısına çıktıklarında tüm hayvanlar onları izliyormuş. Kartal Armon'u görünce kocaman kanatlarını açıp gökyüzünü karartmış ve "Sen beni durduramazsın aslan" diye bağırmış. Ama Armon kahraman civcivin cesaretinden güç alarak kartala doğru kükremiş. Kahraman civciv ise kartala doğru seslenmiş. "Gücün ne olursa olsun dostluk ve cesaret her zaman kazanır. Biz bu ormanın dostlarıyız ve birbirimizi koruyacağız." Kartal bu cesur sözler karşısında şaşırmış. Onun gücüne karşı kimse böyle konuşmamıştı. Hayvanlar Armon ve kahraman civcivin arkasında toplanmaya başlamış. Herkes birlik olmuş. Birlikte kartala karşı duruyorlarmış. Karanlık kartal bu dayanışma ve cesaret karşısında daha fazla dayanamamış ve geri çekilmek zorunda kalmış. O gece orman büyük bir zafer kazanmış ve o günden sonra karanlık kartal bir daha asla geri dönmemiş. Armon ve kahraman civciv sadece güçlü değil, aynı zamanda cesur bir dostluk kurarak ormanın kalbinde herkese örnek olmuşlar. Tüm hayvanlar birlik olduğunda her türlü zorluğun üstesinden gelebileceklerini anlamışlar. Ve böylece ormanda barış ve huzur içinde yaşamışlar. Ve son. Bu masalda dostluğun gücü ve cesaretin önemi vurgulanıyor. Kahramanlar arasındaki bağlılık, korkuların üstesinden gelme ve birlik olma temaları çocuklara güzel bir ders veriyor.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.